Habersiz geldim ama hemen halletmemiz gereken bir iş var.
Hançer, Cihan'a gerçekleri açıklayacak mı? Sinem, Hançer'den doğruyu öğrenebilecek mi? Tüm detayları bu videoda bulacaksınız. Hançer'in suskunluğu Cihan'ın hayatını zorlaştırırken Melih'in kaderi de belirsizliğini koruyor. Ancak büyük bir sürprizle Melih ve Sinem mutlu sona ulaşabilir. Hançer, hamile olduğunu söyleyerek konağa geri dönecek ve Beyza'nın planlarını bozacak. Yonca, Cihan'a her şeyi anlatarak büyük bir yüzleşme başlatacak. Cihan, Beyza'nın suçlarını ortaya çıkarıp onu adalete teslim edecek. Peki, Hançer ve Cihan'ın geleceği ne olacak? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum.